Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu ekran görüntüsünü nasıl yapılır onu göstereceğim. Başlayalım. Google'a girin. Buraya Withered Bonnie yazın. Yani siz istiyorsanız başkalarını da yapabilirsiniz. Bakın. Burada resimler deyin. Buradan buraya basın ve üstüne bakın. Resmi indir diyor. Resmi indir, bakın. Adsız diye bir şey var. O yüklenene kadar bekleyin. Olmadı. Çünkü benim ekranım zaten vardı. Başkalarını da yükleyebilirsiniz işte siz. Başka ekran görüntüleri de var. İşte resmi indiriyorsunuz. İşte bende bunlar var. Ben bunu yapmıştım. Buradan ayarla de deyin. Burada ana sayfa ekranı deyin. Bakın böyle bir şey çıkacaktır. Siz böyle yapın. Tamamla deyin. Ve duvar kağıdı ayarlanıyor diyecektir. Ve resminiz olmuş durumda arkadaşlar. Siz galeriden başka bir şeyleri de yapabilirsiniz. Mesela dur. Bunlardan ben resim arıyorum ama yok. Arkadaşlar. Ama siz böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Duvar kağıdını. Yani resmi indiriyorsunuz. O kadar yani. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videodu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.